Evet arkadaşlar, bugün Troll Bomba Kulesi oynuyoruz arkadaşlar. Burada amaç elinize bomba gelmek ve başkalarına bombayı vermek arkadaşlar. Şimdi mesela bana geldi, birisine vereceğim.
Merhabalar.
Verdim arkadaşlar da birisi aldı. Şimdi burada troll yapıyorlar. İzleyin beni. Beni çok iyi izleyin arkadaşlar. Ya arkadaşlar, siz Wallhop Kulesi'ni biliyor musunuz? Ben biliyorum ama yapıyorum da arkadaşlar çok yapamıyorum. Burada da değil de ikili yapıyorum. Gerçekten dün burada yapmadım da diğer tarafta yapabildim arkadaşlar. Tro- troll yapıyorum. Yapmayın, yapmayın. Abla geber şunu ne olur. Vallahi ya. Arkadaşlar olamaz, düştük. Arkadaşlar zaten amaç böyle düşmek. Zaten troll adı üstünde troll arkadaşlar. Troll yapıyorlar yani, bizi gıcık etmek istiyorlar. Aha. Aa! Hayır, hayır, hayır! Hayır! Arkadaşlar ya. Hmm, hayır. Duvar zıplaması böyle. Hmm, hmm. Ben yapıyorum oğlum. Oğlum. Hı, hı. Şöyle yani. Ablanız geldi. Yeni adam geldi. Abla ne olur yapma, yapma, yapma. Şimdi arkadaşlar troll yaparsa. Şimdi ya yapıyordum arkadaşlar. Dur dur. Yapıyordum, heyecandan yapamadım be. Şimdi ben video çektiğim için böyle oluyor. Yoksa böyle olmazdı arkadaşlar. Vallahi yapıyordum, yapabiliyordum arkadaşlar. Yani sizin amaç ne? Ha? Geberteyim mi sizi la? Ha, geberteyim mi? Neyse bunları boş verin be. Hoppala hoppala. Oğlum bomba sende olmasın. Oğlum. Arkadaşlar ya, öf ya, öf öf öf, ne kadar gıcıklar değil mi? Yani gıcıklığı bu kadar arkadaşlar, gıcık zaten. Herkes gıcık olabilir bu oyunda. Zaten amaçları troll yapmak bunların. Var ya. Aa.
Şimdi, şimdi bana verdi. Aa, arkadaşlar gizliyorum, sonra veriyorum bombayı. Hoppala hoppa. Bismillah, bir çakacağım şöyle. Var ya bir çakacağım yani. Şimdi troll yapan ben ne yaparım arkadaşlar? Şimdi aklımı kullanırım da. Bomba yedi yirmi dört saat bende. Şimdi What? What? Şu anda troll yapanı bekliyorum. Hayır, hayır. Hayır. Olamaz. Oğlum. Hı? Ver, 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 ver. Hayır, hayır. Yes. Dur, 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 dur. Asla izin vermem. Arkadaşlar. Eh, ya yapıyordum ya, yapabiliyorum ben, yapabiliyorum. Bir dakika, heyecandan oldu arkadaşlar. Yani bana vermeniz tam bir... Bana neden veriyorsunuz abla? Yani ya şöyle. Bana vermeyeceksiniz. Verecekseniz dayak yersiniz. Şimdi aklımızı kullanalım. Adam adını Real Rosa koymuş amına. Aa, bu trollcüydü. Hayır! Hayır! Ya! Ya arkadaşlar yani çok gıcıklar. Zaten amaçları gıcıklık yapmak burada. Yani gıcık gıcık zaten adı üstünde gıcıklar. Trolliler. Ya! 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 Yes! Michael Jordan! Yap, yapıyordum arkadaşlar. Yapmıştım arkadaşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Biraz kalmıştı değil mi arkadaşlar?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Biraz kalmıştı. Biraz. Yapabiliyordum. Aslında yapabiliyordum. As arkadaşlar siz de gördünüz. Gerçekten de yapabiliyormuşum. Oğlum sana şu bombayı vermedik mi amına? Ah! Ya bir git ya. Bir git Allah'ım. Gıcıklığında tam bir o. Tam sırası. Bomba bende. Şimdi hoş bende. Bomba bende. Kaç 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 kaç. Oğlum sen burada bana. He he Hani arkadaşlar geçebildim. Aa, bizim amacımız sadece oyunu bitirmek arkadaşlar. Yani ben oyunu bitirmeye çalışıyorum şu anda. Ve bomba bana gelmezse inşallah iyi olur. Çünkü bomba gelirse kime atacağım ben şimdi? Yani ilahe illallah artık şey yere atlayıp birine vereceğiz maalesef. Ama yakınımızdaki ne de verebiliriz. Çünkü adamlar orada duruyor ki troll yapalım ama bomba gelsin gelmesin bize. Yukarı gidelim. Oyunu bitirince Allah kim bilir ne geliyordur size. Halı mı geliyordur, ne geliyordur. Vallahi hiçbir oyunda halı gelmedi. Gerçek oyunda, troll çivili oyununda gerçek ya o. Şimdi ben onu oynuyorum arkadaşlar. Oyunu bitirdim. Bakıyorum bana hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Yani boşuna bitirmiş oluyorsunuz. Alın düştüm yani. Şu anda gidiyoruz. Trolleri gebertiyorum. Ya! Hacker var arkadaşlar. Hacker. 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 Hackerleri öldüreyim. O zaman röportaj. Adama bak ya, akıllı. Akıllıya bak, girdi oraya. Troll yapanım ben ta. Mesela yaparım var ya. Aa. Hayır, bana değdirmeyecektin. O bomba. Bomba şu anda onda ve ben onun arkasındayım. Evet. Ee, bombayı saklayıp da diğerlerine veren de oluyor arkadaşlar. Gerçekten öyle kişiler de var. Ki bende bomba yok sansınlar. Öyle yapıyorlar bazıları. Aa, al işte düş. Ne geldi? İşte arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum bana mı atacak ya? Şuradan şöyle şöyle. Wow. Wow! Allah sattın. Sen lambam kendi arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Hayır, hayır arkadaşlar, buna asla izin veremem. Yeah! Yeah! Arkadaşlar, yeah! İşte bu! İşte bu! Yeah! Şimdi geç.
Geçiyoruz. Vallahi burada hiç kimse yok. Bir tek ben mi varım işte ya? Gerçekten. Gerçekten mi işte ben mi varım tek? Şaka mısın? Arkadaşlar şaka mısın? Arkadaşlar yani ben bu tür videolar yani böyle bomba troll kulesi hiç oynamadığım için bura, bu aralar çekmek istiyorum arkadaşlar. Aa hep böyle başka kaçış kaçış da fazla çekmiyorum lan. Lan! Lan aa başka biri mi geçti lan buradan? Aa. Aha bitiriyoruz. Aha troll var. Aha! Kaçıyorum. Hayır. Oh my god. Şimdi ben no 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 gelmemelisin. Gelirsen bilmiyorum valla adam gitti. Esela oldu. Tamam. Abla patladın. Ablanın umrunda değil. Oha. Ne? Ne? O sırada abla ne? Ne? O sırada eleman ne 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 oluyor lan? Onda bombadan haberi yok. Elinde bomba mı var yok mu diye haberi yok oğlum. Abi şaka mısın? İlk defa maviye kadar geliyorum. Ne ne? Gerçekten şaka mısın? Şaka mısın? Şimdi ben yukarı çıkacağım arkadaşlar. Yukarı çıkınca bomba bana gelirse bir trole vereceğim var ya arkadaş. Ni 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 ni. Aha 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 bana geldi. Aha arkadaşlar bana geldi. Bakalım. Durun. Dur yes. Ya. Aa! Dizle ve gör beni. Woo! Hayır olamaz. Neyse ya. Bir boktuk. Abi Spiderman bana ver. Wow! Bana gerçekten bana mı oldu? Hey Spiderman derman derman Spiderman derman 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 Spiderman derman derman Spiderman. Oğlum. Oğlum. Oh my, oh my god. Oh. Oğlum. Hoppala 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 hoppala. Allah yer orada.
Neyse. Yani buraya kadar kulağım gitti. Neyse arkadaşlar, bu arada videonun sonuna geldik. Geldik ve arkadaşlar videonun sonuna geldik ve bu kuleyi bitiremedik. Ama az kalmıştı, bitiriyorduk ki bomba bize geldi. Neyse boş verin, boş verin. Ve arkadaşlar ne arkadaşlar? Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda ne arkadaşlar? Görüşmek üzere.
Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la.